Herkese merhabalar. Bu videoda Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümünün yer değiştirmesiyle ilgili kadersel döngümüze nasıl rehberlik edecekleriyle ilgili detaylı bilgi sahibi olacaksınız. 2022 yılı gerçekten enteresan bir yıl. Hepimizi köklü değişikliklerin artık olması gerektiğiyle ilgili vurguları oldukça yoğun. Ve 19 Ocak Yengeç Burcu'ndaki Dolunay ile biliyorsunuz ay düğümleri yer değiştirdi ve ay düğümleri Kuzey Ay düğümü Boğa Burcu'na, Güney Ay düğümü de Akrep Burcu'na geçti. Ve bu yolculuk 13 Temmuz 2023 tarihine kadar devam ediyor olacak Boğa ve Akrep aksında. Kuzey Ay düğümleri bizlere değişmeyi ve yenilenme temasını ilerlememiz, doğru bir şekilde ilerlememiz gerektiğinin rehberliğini yaparken Güney Ay düğümü ise gitmememiz gereken, stres yaratacak alanlarımızı ve hizmet etmeyen duygu ve düşüncelerimizi aslında serbest bırakmamız için bizlere ışık ve rehberlik ediyor olacaklar 1,5 yıl boyunca ve bu 1,5 yıl boyunca Kuzey ve Güney Ay düğümleri bizim hayatımızı tutulmalarla beraber köklü değişiklikler için önümüze birçok olayları, duyguları, düşünceleri hayatımıza sokarak bizlere o alanlardan çıkmamız için sınavlara tabi tutulacağız. Sizler de bireysel doğum haritanızda Kuzey ve Güney Ay düğümleriyle ilgili hangi evinize düşüyorsa o temaların 1,5 sene boyunca hayatınızda şekilleniyor olacağını ve bu duygu ve düşünceler sizlerin hayatında yoğun bir şekilde olacağıyla ilgili bilgi sahibi olabilirsiniz. Boğa burcundaki Kuzey Ay düğümü bizlere bireysel hayatımızı biraz daha sadeleştirmeye, biraz daha teslimiyet, biraz daha akış halinde, nötr, saf insan olabilme, güven duygusu ile kendi hayatımızı kurmamıza yönelik öğretileri aslında bizlerin hayatına sokma çabasında. Güney Ay düğümü, Akrep Burcu'ndaki Güney Ay düğümü ise bizlere para ve kaynaklara olan aşırılığımızı, bağımlılıklarımızı, iletişimle ilgili yaşadığımız sıkıntıları, İletişimde özellikle insanları manipüle etme özelliğimizi, inançsızlıklarımızı, şiddet ve aşırılığa olan yönelmemizi, sekse düşkünlüğümüzü ve strateji oluşturarak yaşama tarzımızı biraz serbest bırakmamız gerektiğini bizlere söylüyor. Tam da 2022 yılının aslında vurgusunu Kuzey Ay düğümleri de bizlere söylüyor. Burada astrolojik haritayı aslında okuduğumuzda iki tane seçenek sunuyor bize hayat. Astroloji gökyüzü de bize iki tane seçenek sunuyor. Bir tanesi olumlu yöne gitmek, bir tanesi olumsuz yöne gitmek. Olumlu yöne gitmek veya olumsuz yöne gitmek de bizlerin aslında seçimleriyle oluyor. Zaten insanla hayvanı ayırt eden en büyük özellik nedir? Akıldır. O yüzden bizler de aklımızı kullanarak bizdeki fazlalıkları üzerimizde giydiğimiz, bizi koruduğunu düşündüğümüz zırhlarımızı çıkararak biraz daha yüksüz, biraz daha hafif olma yönünde gidersek aslında yaşayacağımız 2022 yılındaki yaşayacağımız zorlukları kendimize ve çevremizdeki insanlara kolaylaştırarak daha sade, daha hafif, daha akışta, daha teslimiyette bir hayatı kendimize sunuyor olacağız. Güney, kuzey ve güney ay düğümlerini etkileyecek tutulma tarihleri, aslında bizler bunları en yoğun hissedeceğimiz dönemler 30 Nisan itibariyle başlıyor. Boğa burcundaki kısmi güneş tutulmasıyla beraber. Bunun yanı sıra 16 Mayıs 2022'de Akrep Burcu'nda tam bir ay tutulması gerçekleşecek. Biraz daha olaylarımız şekillenmeye başlayacak. 25 Ekim 2022'de Akrep Burcu'ndaki kısmi güneş tutulması ve 8 Kasım 2022'de Boğa Burcu'ndaki tam ay tutulmasıyla beraber artık bizler kendi bırakmamız gereken, gitmemiz gereken yöne doğru olayları ve bu olayları tetikleyecek rehber kişilerle beraber hayatımızdaki fazlalıklardan ister isteyerek veya istemeyerek kurtulmayı bir şekil öğreniyor olacağız. Umarım bunu kolaylıkla, direnç göstermeden, akışta ve teslimiyette, sadelikle yapabilen insanlardan olalım. Yükselen burcumuzun burçlarınıza göre kuzey ve güney ay düğümlerinin etkileri nasıl olacak, ne yapmalıyız, onunla ilgili olası bilgiler vermek istiyorum. Bunlar bireysel haritanızın birebir aynısı olacak anlamına gelmiyor. Bunun da altını çizmek istiyorum. Bununla ilgili kuzey ve güney ay düğümleri benim kader döngümü nasıl yön alacağıyla ilgili bilgi sahibi olmak istiyorsanız bu videonun altındaki postaki iletişim numarası WhatsApp hattına yazarak, iletişim kurarak bununla ilgili danışmanlık alabilirsiniz. Yükselen Koç burçları için ortak kazanılan para, ortaklıklar üzerine kurulu olan değerler yerine bireysel maddi gelir akışınıza ve değerlerinize yönelip kendi imkanlarınızı geliştirmeye yönelik öğretiler sizlere eşlik ediyor olacak. Kader döngünüz yolunda. Yükselen boğa burçları ise sosyal çevre veya ikili ilişkilerinde başkalarının istekleri veya ihtiyaçlarına yönelik davranarak kazanç elde edebilirim düşüncelerinden biraz sıyrılıp, fazlasıyla sıyrılıp biraz daha kendine saygı gösterip istek ve arzularınızı ön plana çıkararak kendi ayaklarınız üzerinde durmaya yönelik öğretiler sizlere bu 1,5 yıl içerisinde eşlik ediyor olacak. Yükselen İkizler Burcu ise hayatın gerçeklerinden veya sorumluluklarından kaçmak yerine günlük hayatın, çalışma hayatlarının sorumluluklarını alabilen ve aynı zamanda sağlığını da önemsemeye yönelik öğretiler İkizler Burcu'na eşlik ediyor olacak. Yükselen Yengeç Burcu ise aşk, sevgi ve duygusal konulardan ziyade yaratıcı enerjilerini ön plana çıkararak iletişimde kendilerini olduğu gibi ifade edebilmeyi, toplumsal hedefleri benimsemeyi, öğrenmeye yönelik öğretiler Yengeç burçlarına eşlik ediyor olacak. Yükselen Aslan burçları ise sosyal çevreden ziyade biraz daha aile, yuva arasında denge kurması gerektiğini ve kendisini olgunlaştırma adına gerçek kendisini tanıması için zaman ayırması gerektiği konular Aslan Burcu'nun öğretileri olacak 1,5 yıl boyunca. Yükselen Başak Burcu ise değerlerini ve şimdiki zamana ayak uydurarak pratik bir şekilde, mükemmelliyetçilikten, ayrıntıdan kaçarak pratik bir şekilde akışta kalarak aynı zamanda sezgilerine de güvenerek hareket etmeyi öğreneceği bir süreç Başak Burçlarını bekliyor olacak. Yükselen Terazi Burcu ortaklaşa yaşam ve maddi gelir konularında bireysel sorumluluk alma yerine birlikte yol alarak biraz daha mistik konulara, daha ağırlık ve öğretilerle ilgili süreçlerden Terazi burçları geçiyor olacak 1,5 yıl boyunca. Yükselen Akrep Burcu ise takıntılar ve bağımlılıklardan, kaybetme korkusundan ziyade daha derinliklerine inerek kendi içlerinde barışı ve huzura yönelerek ilişkilerinde denge kurabilmeyi öğrenebilecekleri süreçlerden yükselen Akrep Burcu geçiyor olacak 1,5 yıl boyunca. Yükselen Yay burçları ise eleştirisel yargıdan ve güvensizlikten uzak kalabildiği sürece yay burçları ve başkalarının özellikle sizlerin özel yaşantısındaki etkiyi önemsiz kılarak daha esnek, daha empati ve daha şefkatli tutumları ile sizleri, yay burçlarını iş ve sağlık ve günlük yaşamlarına daha anlam katarak yaşamayı öğrenebilecek 1,5 yıl boyunca yay burçları. Yükselen Oğlak Burcu ise duygusal ilişkiler, zevk veren diğer etkinliklerden ziyade sosyal çevre ve ortak hedefler ile kendi rutinlerinizi kurma girişimleri ile ilgili öğretiler sizlerle olacak 1,5 yıl boyunca. Yükselen Kova burcu ise kariyer ve meslek alandaki sağlamlaştırmak yerine biraz daha aileye, biraz daha yuvaya, biraz daha çocuklara ve özel hayatlarında iş ve kariyer alanındaki dengeyi kurarak biraz daha stresten uzak kalmayı başarabilme yönünde öğretiler Kova burçlarına 1,5 yıl boyunca olaylarla, kişilerle rehberlik ediyor olacak. Yükselen Balık burcu ise sezgilerine güven duydukları kadar akışta ve teslimiyette kalabilmeyi öğrenecekleri, aynı zamanda bireysel istekler yerine birlikte olduğu kişi veya kişilerle ilgili duygu ve düşüncelerini de ön planda tutarak önemsemeyi öğrenerek, dikkate alarak, dikkate almayı öğrenerek iletişim alanlarında birçok öğretiler balık burçlarıyla beraber 1,5 yıl boyunca olacak. Seçimleriniz sizlerin kadersel döngünüzü şekillendiriyor olacak. Umarım olumlu yönde seçimleri kolaylıkla, mucizevi bir yönde 2022 yılının gerçekten ilahi kanalında teslimiyette olarak fırsatları ve mucizeleri hayatlarınıza daha kolay sunanlardan olmanıza niyet ediyorum. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yazmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.